Herkese merhabalar dostlar, MAHE kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle beraber 8 dolar artı 8 dolar kazanabileceğimiz bir airdrop'tan bahsedeceğim. Ama airdrop'umuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmazsanız çok seviniriz. Telegram gruplarımıza gelip bizlerle de burada iletişime geçip sohbet kurabilirsiniz dostlar. Hemen ben başlıyorum videomuzun içeriğine. Dostlar, Maiar cüzdanımızda yani Maiar cüzdanı dediğim buradaki cüzdanla iletişim kurulacak bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdrop'umuz Checker Chain. Buradan bize şöyle gördüğümüz gibi 10.000 adet CP coin gelecek. Bu 10.000 adedi 8 dolar arkadaşlar. Her referansınızdan da 10.000 adet gelecek. Bu da sizlere 8 dolar kazandıracak dostlar. Dediğim gibi 8 artı 8 dolar kazanabileceğimiz bir airdrop. Şimdi çekilebiliyor mu? Hayır, şimdi çekilemiyor. Ama adminleri tarafından Ağustos'un sonunda çekilebileceği iddia ediliyor. Biz de bekleyip göreceğiz. Hani katılması 5 dakikanızı almayacak bir airdrop. Ne yapmamız gerekecek önce dostlarım? Sizlere bunu göstereyim. Maiar dediğimiz cüzdanı indirmemiz gerekiyor. İsterseniz bilgisayardan şöyle gördüğünüz gibi Maiar DeFi Wallet, Download Maiar dediğiniz zaman bakın burada zaten App Store'da, Google Play'de görebilirsiniz. Veya bilgisayardan indirmek isteyen arkadaşlar da buraya Maiar Wallet yazarsa, PC yazarsa direkt uzantıyı ekleyebilirler. Böyle hesaplarını oluşturabilirler. Hesap oluşturduktan sonra işimiz zaten bitiyor. Bittikten sonra ne yapıyoruz? Şöyle arkadaşlar tekrar ben logout diyeyim. Buraya size ben linki bırakacağım. Buraya geleceksiniz. Connect Wallet diyeceksiniz. Buradan işte telefondan girenler Maiar App diyecek. Yani telefonla giriş yapmak isteyenler Maiar App diyebilir. İsteyenler de arkadaşlar Extension'a tıklayacak direkt. Extension'a tıkladıktan sonra onayı veriyorum. Onayı verdikten sonra sizden buradan işte giriş bilgisi isteyecek. Kullanıcı adınızı isteyecek. Yani isim isteyecek, kullanıcı adınızı isteyecek. KYC veya yatırım yok arkadaşlar. Direkt herkesin katılıp ödülü kazanabileceği bir yer. Katıldıktan sonra işte birkaç küçük soru soruyor. Onları yaptıktan sonra şöyle arkadaşlar sizlerin 10.000 adet CP'si geliyor. Şöyle tıklayayım ben. Nereye gelirsek şöyle settings butonuna tıklayayım. Burada işte dediğim gibi buradaki soruları cevaplayacaksınız. Ben buraları cevapladım. Bunlar da sizlere ödül kazandırıyor zaten. Anlatacağım şeyler buraya kadardı. Dediğim gibi 10.000 adet verecek. Bunun da değeri 8 dolarmış. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. 8 dolar artı 8 dolarlık küçük bir airdrop sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim. Eğer anlamadığınız bir yer varsa da yorumlarda bana iletmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.